Merhaba arkadaşlar, Mor İncir kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay ve tam kıvamında ev yapımı narlı lokum tarifiyle geldim. Hem sağlıklı hem de oldukça lezzetli bir tarif bu. Eminim siz de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Buyurun hemen yapımına geçelim. Öncelikle arkadaşlar 3 adet narımı tanelemiştim ben önceden. Hemen bunları bir rondoya alıyorum ve narların sularını güzelce çıkartıyorum. Ve bize toplamda lazım olacak olan 2 su bardağı nar suyu arkadaşlar. Tabii siz malzemeleri 2 katına çıkartıp daha fazlasını da yapabilirsiniz. Ama ben bu tarif için 2 su bardağı nar suyu kullanıyorum. Narları gördüğünüz gibi robottan şöyle güzelce çektikten sonra bir süzgece alıyorum ve kaşık yardımıyla süzgeçten suyunu bir tabağa güzelce geçiriyorum. Tamamen posası kalacak şekilde üzerine bastırarak gördüğünüz gibi 2 su bardağı nar suyum oldu. Bizim için bu yeterli bir ölçü olacak. Hemen tencereme 2 su bardağı nar suyunu aldıktan sonra arkadaşlar üzerine 2 su bardağı şekeri ilave ediyorum. 1 su bardağı da 1 su bardağından çok az eksik olabilir, mısır nişastası ilave ediyorum. Siz isterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz ama tatlılara ben bu mısır nişastasını daha çok yakıştırıyorum açıkçası. Ben dediğim gibi ama her ikisi de kullanılabilir. Ben mısır nişastası kullandım. Şimdi güzelce bir önce ocağa koymadan önce içerisine yarım çay kaşığı kadar da arkadaşlar limon tuzunu da ilave ettim ve ocakta karıştıra karıştıra hiç ara vermeden karıştırarak gördüğünüz gibi bu kıvamda bir lokum elde ediyoruz. Bu kıvama geldikten sonra bir borcama, küçük kare bir borcamın içerisine arkadaşlar dibine olduğu gibi biraz kalınca Hindistan cevizini güzelce yayıyorum. Üzerine ocaktan almış olduğum ve artık gördüğünüz bu kıvama gelmiş olan lokumumu koyuyorum. Bir de tabii ki unutmadan şunu da söylemem lazım. Ocakta lokumu pişirdikten sonra tabağa dökmeden önce içerisine yarım su bardağı ikiye kırılmış ceviz, özür dilerim, fındık kullandım arkadaşlar. Ama siz isterseniz tabii ki ceviz ya da Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz kuru yemişi kullanabilirsiniz. Normal fıstık da kullanabilirsiniz. Ben ama fındık kullanmayı tercih ettim. Üzerine güzelce düzledikten sonra Hindistan cevizinin üzerine dökmüştüm. Sonrasında kalıbı gördüğünüz gibi tepsiye ters çeviriyorum. Hindistan cevizleri artık üstte kaldı.
Tabii ki bütün bu Hindistan cevizinin lokumun her tarafına bulaşması için sonrasında birazcık daha ilave ederek kestikten sonra tabii ki dilimlere ayırıyorum. Küçük kare küpler halinde kesiyorum hazırladığım lokumumu. Arada bir bıçağınızı şöyle temiz bir bezle silmenizi tavsiye ederim. Çünkü yapışıyor doğal olarak bıçakta. Ara ara bıçağımı silerek hepsini küçük küpler halinde kesiyorum. Ama burada tamamen hani siz birazcık daha büyük de kesebilirsiniz. Ben bu çifte kavrulmuş boyutunda biraz daha küçük kesmeyi tercih ettim. Dediğim gibi siz isterseniz birazcık daha iri kesebilirsiniz. İçerisinde herhangi bir katkı malzemesi vesaire olmayan son derece sağlıklı ev yapımı harika bir lokum oluyor arkadaşlar. Üstelik rengi de gördüğünüz gibi gerçekten çok iştah açıcı oluyor. İçinde de fındıkları görebiliyorsunuz. İster bütün kullanabilirsiniz, ister de benim yaptığım gibi bir fındığı tanesini ikiye bölebilirsiniz. Ben yarımşar o şekilde olacak şekilde karıştırdım içerisine. Daha çok alana yayılsın diye. Şimdi kestiğim dilimleri ayırıp kareleri güzelce elimle ayırıyorum. Ve böylece kestiğim ve Hindistan cevizinin değmemiş olduğu yerlere de her tarafına gelecek şekilde Hindistan cevizine güzelce buluyorum arkadaşlar. Gayet de bereketli bir lokum oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 su bardağı nar suyundan bu kadar lokumumuz çıkmış oldu. Kahvenin yanında filan hakikaten harika oluyor. Benim gibi tatlıda böyle hafif de mayhoş tat isteyenler için mükemmel bir seçenek diyebilirim. Hiç insanın içini baymıyor. Normal lokumların verdiği o ağırlık ve şekerin baskın olduğu tadı burada hani o kadar almıyorsunuz. Gerçekten çok kıvamında oluyor. Şöyle tepsiyi bütün parçaları birbirinden ayırdıktan sonra kareleri şöyle hafif içerisinde sallayarak Hindistan cevizinin lokumun her yerine bulaşmasını sağlıyorum.
Şimdi şöyle güzelce bir servis tabağına her tarafını Hindistan ceviziyle bulamış olduğum lokumlarımı servis tabağıma alıyorum. Şöyle yakından da size göstermek istiyorum. İçinde fındıkları da böyle gözüküyor. Gerçekten son derece lezzetli bir lokum oluyor arkadaşlar. Ve artık nefis ev yapımı, katkısız, sağlıklı narlı lokumumuz böylelikle hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Sevdiklerinize, ailenize, misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için her birinize çok çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da yaparsanız çok mutlu olurum. Başka bir tarifte görüşmek ümidiyle sağlıcakla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.